Evet, Kazakistan'da yarın başlayacak beşinci Dünya Göçebe Oyunları öncesi Astana'da Etnoköy açıldı. Etnoköy'de oyunlar için Kazakistan'a gelecek sporculara ve turistlere Kazakistan kültürü tanıtılacak.
Kazakistan'ın başkenti Astana'da yapılacak beşinci Dünya Göçebe Oyunları yarın başlıyor. Oyunların arifesinde şehirde Etnoköy açıldı.
Göçebeler Dünyası adını alan Etnoköy'de yüze yakın çadır kuruldu. Burada Kazakistan'ın en iyi sanat ustaları eserlerini sergiliyor. Gelen misafirlere de Kazak mutfağından yemekler ikram ediliyor.
Sanat ustası Sandugaş Orunbasar, oyunlar için Kazakistan'ın Oral şehrinden geldi. Orunbasar'ın geleneksel motiflerle işlediği eserler yabancılar tarafından büyük ilgi gördü.
Қазақстан, осы Орал батыс өңірінен келіп.
Oyunların yapılacağını duyduğumuzdan beri hazırlık yaptık. Çok heyecanlıyız. Bizim için çok önemli bir gün. Tüm eserlerimiz, köklerimiz, kültürümüzle ilgili. Kazakistan'a gelecek misafirlere ülkemizi en iyi şekilde tanıtmak isteriz. Türkiye'den kardeşlerimizi de bekleriz.
Kurulan çadırlarda gelen izleyiciler için Kazakistan gelenekleri tanıtıldı. Kartal, tazı adını alan av köpekleri Kazakistan'ın yirmi bölgesini tanıtan çadırlar gelenlere görsel şölen sundu. Etnoköy'de kurulan sahnede Kazakistan'ın farklı bölgelerinden gelen gruplar konserler verdi.
Қостанай қаласынан осы бесінші дүниежүзілік
Oyunları izlemek için Kostanay bölgesinden geldim. Özellikle geleneksel kıyafetle geldim. Kültürümüzü tanıtmak isterim. Açılışa gelen yabancılar gelip fotoğraf çektiriyorlar. Sporcularımıza başarılar dilerim.
Kazakistan'da yarın başlayacak beşinci Dünya Göçebe Oyunları on üç Eylül'de sona erecek.